Selam, ben geldim. Bugün size ne yapıyoruz biliyor musunuz? P R kutusu açıyoruz. Ben açmak istiyorum çünkü çok uzun zamandır açılmayı bekliyor kendisi. Oo. Gelsin dudak kombo. Hadi bakalım. Aa, açamadım. Olsun. Yine de iyi ilerledim. Bu ikiliden başlamak istiyorum. Numaralarını şuraya yazacağım. Haydi başlayalım. Ama benim dudak rengi. Hemen gloss'uma geçiyorum. Çok güzel. Bayıldım duruşuna. Nasılım canım? <laughs> Evet, sıradaki ikilimiz bunlar. Bu az öncekinden bir tık daha koyu bir renk. Tam bir bebek rengi. Çok tatlı oldu. Her gün yeni bir combo olacak dudağımda. Ben normalde e, bir komboya çok bağlı kalıyorum ve sürekli onu kullanıyorum arkadaşlar. Ama bununla beraber her gün yeni bir combo yapıyorum artık. Evet, sırada benim zaten kullandığım bir renge geçtik. Bayılıyorum. Çok güzel rengi. Bakar mısınız? Yani şunun üstüne bir favorim daha çıkar mı bilemiyorum. Ama şu an birinci bu. Benim de sizinle ilk defa <laughs> göreceğim bir combo olacak. Ben normalde ne kırmızı kalem kullanırım ne de kırmızı gloss. Bilmiyorum neden kullanmadığımı. İçeriye doğru dağıttım. Şimdi glossumu uygulayacağım. Şimdi combo mükemmel oldu. Alışık değil ya birazcık. Ben şu an kendimi çok garip hissediyorum. Gerçekten ikisine bayıldım. Ben kahveden, pembeden devam ediyorum. <laughs> Şimdi çok merak ettiğim bir komboya geldim. Bunu çok merak ediyorum. Bu renk nedir arkadaşlar? Ve çok güzel gözüküyor. Yiyesim <laughs> geldi şu an. Koyu kırmızı bir dudak. Evet, ben bu komboya aşık oldum. Son dudak kombomuza geldik. Ve bu biraz acılı olacak. Kalem elinden düşmeyecek. Benlik bir dudak kalemi. Güzel bir kahvesi var. Mükemmel duruyor. Kahverengi dudak deyince bende akan sular duruyor. Evet, bu da mükemmel duruyor. Bütün kombolara bakarsak ve benim favorimi sorarsanız gerçekten hepsi çok güzel. Ama ben alışkanlıklarımı bırakamayan bir insanım. <laughs> Ben biraz fazla bağlanıyorum. O yüzden buna geldim, bununla giderim diyorum. Hadi o harici dersek de şu ikili gerçekten mükemmeldi. Bu kırmızı da girer. Girer çünkü mükemmel duruyordu. Arasında kaldım. İkisi de iki olsa olur mu? Bence olur. <laughs> Böyle. Umarım sevmişsinizdir. Eğer benimle böyle daha fazla konuşmalı videolar çekmemi istiyorsanız, benimle bu anlara şahit olmak <laughs> istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.